Korku, yeryüzündeki tüm canlıların temel duygularından bir tanesidir. Korkuyu birçok dalda farklı farklı değerlendirebiliriz. Bazıları atalarımızdan kalma kronikleşmiş korkular, bazıları çocukluk travmaları veya bilinmezliğin getirdiği gibi çokça çeşitlendirilebilir. Bugün Türkiye turumuzda bazılarını deneyimlediğimiz, bazılarının namını çokça duyduğumuz, tehlikeli veya cinli köy diye adı çıkmış köyler hakkında konuşacağız. Bu tarz içerikten korkan veya rahatsız edici bulma ihtimali olanlar şimdi videoyu burada kapatabilir. Eğer hazırsanız Türkiye'nin en tehlikeli köylerini konuşmaya başlayalım. İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı meşhur Lübbey Köyü ile başlayalım. Köyün birden fazla hikayesi mevcut. Bunların ilki sadece 5-6 kişinin yaşadığı köyde kahveciliğini sürdüren Mehmet abinin hikayesi. Zamanında köylü sayısı çokken uyguna devir aldığı kıraathanenin sahibi ondan tek bir söz ister. Bu köyde son bir kişi kalana kadar kahvehaneyi kapatmayacaksın der. Şanssızlık mı denir yoksa paranormal olaylar mı, bu size kalmış. Mehmet abi işletmeyi aldıktan sonra köy nüfusu yavaş yavaş erozyona uğramış. Gerek yaşlılıktan gerekse de köye elektrik gelmediğinden başka köye taşınanlar oluyor. Doğal olarak işletmesi zarar etmeye başlıyor. Ama geçmişte verdiği sözden dolayı kahvehaneyi kapatamıyor. Fark ettiyseniz Mehmet abi diye hitap ediyoruz kendisine. Çünkü yaklaşık 4 yıl önce Lübbey köyünde kendisini ziyaret ettik. Köy hakkında daha detaylı bilgiyi bizzat Mehmet abiden dinlemek isterseniz yukarı linkini bırakıyoruz. 5-6 kişi için kahvehaneyi açıp zarar etmek insanların aklına yatmadığından kaçınılmaz olarak ithamların hedefi haline geliyor. Bunlardan bazıları Mehmet abiyi direkt cin ya da şeytan olarak görüyor. İkinci inanış, köyde kalanlardan bir kadın oğlunun ölüm haberini aldıktan sonra aklını yitirmesi ve vesveseli bir yaşam sürdüğünden dolayı içine cin kaçmış diye düşünülmesi.
Biz köydeyken arada sırada kadının bağırışlarını duymuştuk. Üçüncü iddia ise geceleri bu köyde cinler musallat olduğu için köyden insanların kaçtığı yönünde. Köyün eski ve bakımsız olması dışarıdan özellikle gece görüntüsüyle hayal edildiğinde korkutucu olmasını doğal buluyoruz. Sizin bulunduğunuz şehirde Lübbey gibi köyler var mı? Varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Hikayesi sağlamsa biz de mutlaka gelir yerinde görmek isteriz. Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Kızılkarlar Köyü, daha köyün isminden başlayarak birbirinden ilginç hikayeler barındırıyor. Kızılkarlar isminin niçin verildiğini araştırdık ama bulamadık. Bu köyün kahramanı Hulusi amcayı yaklaşık 2 yıl önce ziyaret ettik. İsterseniz sözü kendisine bırakalım.
Köyümüzde elektrik, su yok. Yol da yoktu. Bir hayvan yolu gibi berengari bir yol yaptılar.
Peki bu köy neden terk edilmiş abi böyle?
Vallahi duyuşuma göre bu köyün girişinde aşağıda eski pazar yolunun içinde Kaklık diyorlar bir yer var. Orada goruk tava oluyormuş. Bu tülü dev oluyormuş, bu yılan oluyormuş diyorlar. Ama çoluğu çocuğu korkutmak için mi diyorlar yoksa doğru mudur bilemiyorum. Tabii ben o zaman daha 8 yaştan 9 yaştan çocuktum 1957 senesinde. Davul zurnu çalıyorlarmış gece saat 1-2'de derlen işlende. Eskiden cinliler şeytanlar çok oluyormuş. Bu cinliler şeytanlar Müslümanlar çoğaldıkça yok oldu. Eskiden her gittiğin yerde muhakkak karşına bir alamet çıkarmış. Ama Müslümanlar çoğaldıkça bunlar Müslümanlardan kaçmaya durmuşlar. Şimdi bak falan kişi şeytanlanmış, falan kişi şeytanlanmış denmiyor. Neden denmiyor? Herkes Bismillah çekmesini biliyor. Hiç olmazsa Cuma'dan Cuma'ya namazını gidiyor, Allah'ını peygamberini biliyor.
Cinlerden dolayı bu köyü terk edenler oldu mu abi?
Vallahi belki de oldu. Şimdi ne olmadı diye bir şey diyemiyorum. Oldu da demiyorum. Alametle olduğu zaman giden olmuştur. Cinliler tarafından. İşte gece davul falan çalınıyormuş derlen işlerinde.
Peki hala daha böyle bir vaka falan duyuluyor mu?
Yok şimdi şu anda yok. Şimdi var değilsem yalan olur. Yarın birisi karşım çıktı mı sen yalan söylüyorsun der.
Şurada mezarlık var galiba, değil mi?
Evet bu köyümüzün mezarlığı orası. Bir mezarlık da burada var. Ta çitten olduğu yerde. Yara mezarlığı.
Orası daha mı eski bir mezar?
Orası daha eski. Oradaki mezarlığın en kısası 2 metre. Adamlar çok uzunmuş o zaman.
Abi bu defineciler falan seni rahatsız ediyor mu hiç burada?
Efendim?
Defineciler falan, bu define falan arıyorlar.
Vallahi defineciler çok gelip gidiyordu, beni rahatsız etmiyor. Arabaya koyuyorlar gidiyorlar. Benim onlarla ilgim olmuyor. Zaten sevmiyorum ben öyle definici kazanlara. Yani bu parla atılıp durum hemen bunlar gogo verecek. Koya efile eşkıyala para gömmüş bunlara. Ya, hiç aklım ermez benim buna.
Peki gelen giden oluyor mu eski köyüne, dedelerin köyüne?
Vallahi bazen oluyor. O da çok değil.
Abi şimdi bir daha köyün dolu olmasını ister miydin?
Bu köyün tabii isterim.
Ha, eskiden.
Neden istemeyeyim ki? İsterim. Şimdi yalnızlık Allah mahsus.
Peki siz bu köyde tek başınıza ya da Hulusi amcayla bir gün vakit geçirmek ister miydiniz? Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı yaklaşık 150 yıllık bir Alevi yerleşim yeri olan Kıbledere köyü, devlet kayıtlarına göre burada yaşanan depremden dolayı birçok ev zarar görüyor ve bazı köy halkı başka yere taşınıyor. Genç nüfusun köy hayatını tercih etmemesi ve Yatağan termik santrallerinde kurulmasıyla köy boşaltılıyor. Bu anlatıda her şey olağan akışındayken halk nezdinde anlatılanlar olağan dışı. Üç arkadaş köyde bir define arıyor. Bu arama esnasında bazı cinler gözüküyor ve bir anlaşma teklifinde bulunuyor. Anlaşmaya göre cinler büyük definenin bulunmasına yardımcı olacak ve karşılığında da cinlerin işaret ettiği kişilerin öldürülmesi olacak. Önce şu defineyi bir alalım, sonrasına bakarız diyor ve teklifi kabul ediyorlar. Cinler hazinenin bulunmasına yardımcı oluyor ve üç arkadaş zengin oluyor. Lakin iş ödemeye gelince biraz zaman isteniyor ve direkt köylü kurnazlığıyla çevrenin en büyük hocasından yardım istiyorlar. Hoca isteğini kabul ediyor ve cinleri zapt edecek bir büyü ile testiye hapsediyor. Ustaca yapılan bu manevra sayesinde rahatlayan üç arkadaş zenginliğin de getirdiği ferahlıkla köy halkına birkaç altın dağıtıyor. Halk haliyle bu armağanı şen şakrak kabul ediyor. Fakat hapsedilen cinler bütün bu yaşanacakları önceden bildiği için altınları lanetliyor. Üç arkadaş başta olmak üzere tüm köy halkına çeşitli hastalıklar bulaşıyor. Yeni doğan çocuklar ya tek gözlü, tek bacaklı gibi felaketler baş gösterince herkes Kıbledere köyünden kaçıyor. Daha sonra burada çeşitli korku filmleri çekildi. Yaklaşık 1,5-2 yıl önce köye gitmiştik. Köy hakkında daha fazla bilgi almak isteyenler için yukarıya izlemeniz için linki bırakıyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz peki? Bu gibi olaylar sizce olmuş mudur? Bizim Türkiye turunda denk geldiğimiz köyler ve hikayeler bu şekildeydi. Peki sizin orada böyle olaylar yaşanıyor mu? Yaşanan yerleri konumlarıyla birlikte paylaşırsanız biz de denk geldiğimiz müddetçe oralara gelmeye çalışırız. Dünyadan Bildiriyoruz'un bir bölümünün daha sonuna geldik. Bu gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sevgiler.